Merhaba oyun severler. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar eee, ekiple beraber bir maç attık. A V M için oyundaki arkadaşımı yaktım alevler içerisinde. Eee tabi bu bayağı bir komik oldu bizim için. Eee, mutlaka bunu izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten benim gülmekten artık gözlerimden yaş geldi. Ee, size de tavsiye ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Bize omuza alırlar gibi geliyor.
Tamam abi gidin gelin hadi. Gidin beni burada bırakın ya. Mustafa'yı götürün ama Allah aşkına götürün.
Yok, ben A V M aldım.
Götürelim mi diyorsun? Bak gene A V M diyor.
Eğer sana bu sefer o A V M'yi yar edersen ben sen evlat değilim. Gel hadi.
<laughs>
Göt ister, tamam mı?
Oğlum benim lan ben ben alır mıyım? Dur ben uzak göstereyim şunlara bekle.
Lan bomba atıyor.
Aman arabaya vurmayın da.
Bak kitim de yok. Bir daha atarım. Atarım.
Oğlum şimdi baskın yersek var ya elli altı oluruz.
Yaklaşma. Yaklaşma, atıyorum. Atıyorum. Lan arkadaş. Ne çıktı? Ne çıktı?
Evet.
Gene A V M çıktı değil mi?
Uğur ne olacak bu böyle?
Valla bakayım Kırmızıyla A V M.
Ne, ne kız sesi be?
A V M <laughs> almış lan.
Lan ne kız sesi? Mustafa Mustafa'nın sesi ve kadına nasıl benziyor? Mustafa benim hatun da diyor ki kadın gülüyor diyor.
Bak.
Aha. La oğlum. <laughs> Aman, aa Uğur kaçırdı onu. Uğur onu bir kuytuya götürüyor şimdi.
Oğlum krize girdim lan. Vallahi krize girdim.
Yok şey ya.
Ha nereye gittiniz oğlum siz?
Uğur nereye Uğur?
Lan oğlum uzun zamandır böyle girmiyordum ya.
Aşkım sen niye gülüyorsun? Kendi kendine.
Lan.
Oğlum vallahi krize girdim.
<laughs>
Benim hatun da tribe girdi gülüyor burada kendi kendine.
<laughs>
Lan var ya. <laughs>
Lan ne güldük ya. <laughs>
Lan oğlum git ya. Lan,
Uğur amına koyayım dolanıp duruyor şimdi de.
lan oğlum ben molotofu başka yere attım gittik.
<laughs> Uğur'a yazık.
Ya alan geliyor, alan geliyor.
Ona yandı.
<laughs> Uğur gel.
<laughs> Ali. Molotofu benim başka yere attım gitti ona yandı.
He.
<laughs> Ya abi
Bak.
<laughs>
git. <laughs> Of. Lan gözlerimden yaş geldi yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Benzini bitirme lan.
Neyse getir arabayı getir.
<laughs> Lan alan geliyor alan alan.
A V M'yi bırak lan.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Ben koşarak giderim alana, bana ne? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
Araba çek.
Of, başka araba yok mu ya? Oğlum bu takılı kaldı.
Oğlum yakıtı da bitirdim, bir kilometre de gideceğiz ama.
<laughs>
La hadi alana gidelim la, alana la.
Ali abi onu almıyorsun.
Hadi benim beni.
Almıyorsun abi, onu almıyorsun.
Ben benzin, ben bidona basıyorum.
Tamam tamam. Kendin yüzünden.
La Uğur, bir laf vardır ya, zalimsin ama lazımsın diye.
Alın abi.
<laughs> Bu peşmerge de öyle amına koyayım.
Bu erkeğin orospusu orospusu.
<laughs>
Erkeğin orospusu bu.
Erkeğin orası.
<laughs>
Karı olsaymış zaten Ankara üstünden geçermiş orospunun.
Karı olsa bu betteresine düşer miydi la Uğur?
La betleresine düşse gene iyi ya abi.
Ah.
Eğer otobanda yapmazsa o işi en adi şerefsizi.
Otobana mı düşerdi?
Of.
Otobanda yapardı diyor ne?
Allah'ım ya Rabbim, böyle bir gülme şekli yok.
Yar diyene bir avuç tuzla gider bu yavuşta.
Kaça giderdi? Uğur Mustafa'yı ka- kaçtan verirdi? Piyasası ne olurdu yani?
Abi, sana bir şey söyleyeyim mi?
Of.
Eğer adamını bulsun bedava verirdi şerefsiz.
elli dolar eder miydi? <laughs>
<laughs> Allah.
Para da etmezdi diyor ne?
Aa burada cesetler var ama.
Vallahi para mara.
Bak bak bak.
Bir tane dörtlü takım iniyor.
Kucağımıza geliyorlar. Aman koyayım ben anlamadım.
Aha. Aha adam biri sizin olduğunuz yere indi.
Ya Allah.
O adam üçlüden ayrıldı amına koyayım, dörtlüden gidiyor. Adam psikopat amına.
Baydım.
Oh nice.
Şerefsizim baydım onu.
Cabbar önünde. Hangarda herhalde.
Kırdım diyorsun yani.
O arkadaşına geçecek ya.
Nerede?
Lan şey yok.
Ali kanka çok uzaktasın sen ha. Bize göre. Adamlar geliyor.
Kanka ben buradan taktik yapıyorum şu anda.
Geldi. Siktir git lan.
Düşür düşürmez bitirdim. İkinci kelle.
Sıkıştım Allah kahretsin.
Ha, botun ettiğine bir bak ya.
Aha biri daha var. Tamam herhalde.
Bitti mi?
Ne pompalıymış la bu.
Ayı gibi gire.
Bitti herhalde. İnşallah birileri çıkmazsa yine sağdan soldan.
Tamam at gelsin.
Çıkanın bu saat.
O zaman benim A V M'yi çağır ya.
Dur sallayacağım abi.
At at direkt ya, at direkt gelsin aynen.
Lan yürü işine be.
<laughs>
Senin A V M'ymiş. Yerim senin A V M'ni.
Niye abi?
Sana A V M A V M yok lan.
Ay, su, bu susturucudan nefret ediyorum ya. Yine geldi.
Oğlum bak seni yakarım.
Adamı yayına bağladı.
Yananı gör.
Daha atarım da diyor. Limitim doldu diyor. Amına koydum.
Para nereden geliyor millete bu kadar?
Adam ev, evde otururken şey atıyor. otuz kırk bin liralık.
Lan arkadaş.
<laughs> Ulan. Kaç kaç oradan kaç, öleceksin kaç.
A V M var la dropta. Lan öldüm öldüm.
Dur dur kıpırdama dur.
<laughs>
Ben kalkayım, eğer bombayla alayını indirmezsem insan değilim.
Gel gel atıyorum gel.
Oğlum ne yaptınız la adama?
Yelekle sevim ben de gel.
Ne atıyorsun abi lan?
Yelekle başlığı ben aldım atıyorum. Dur.
Yok yok al al kullan ya.
Mustafa, Mustafa uzaklaşsın atacağım. <laughs>
Uğur sana orada bir tuzaklar kurmuşlar.
Yok ben istemiyorum abi. Ben bir daha bir bulacağım. Yavşak A V M'yi çekti hemen göt veren.
Ben almadım onu. Alabilirdim orada ama almadım.
Neye bak sen. De ölecektim. Eğer ben öleydim var ya.
Son anda kurtardım şerefsiz. Cayır cayır yandı lan, cayır cayır. <laughs> Oğlum buradaki
Dur dur dur.
Bomba atıyorum.
herkes bayılır buradaki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bırak kaldırma lan şunu, bırak ya. <laughs>
Uğur.
Lan.
İyi dinle şu an. Bekle kıpırdama bekle kıpırdama.
Ha orada.
Of lan güleceğiz ya karı var.
Orospu karı gibi gülüyor ya.
<laughs>
Orospu karı gibi gülüyor ya.
Ulan arkadaş ya.
Lan drop'u karşıya atmış la.
Güzel kastı burası.
Adam adam koşuyor lan.
Nerede? Bottur kanki ya.
Nerede lan?
Lan oğlum. Vallahi A V M'yi vurduydum adama ha.
<laughs>
Aa bir adam daha var.
Yemin ediyorum vurduydum.
Mus- Bak şurada da adam var.
Enemies ahead!
Sıkmıyor.
Devam ki.
Bana scope lazım.
Şurada da adam var.
Enemies ahead!
Bak geldi. Şurada şurada hemen.
Enemies ahead!
Vay anasını be.
Başka var. Başka. Gerçek adammış o.
<laughs>
Osti baksana.
Of.
Vallahi billahi gerçek adammış.
Aha atış var.
Oba.
Ha atış var.
Ama nereden attığını bilmiyorum şu an.
Tepeden muhtemelen. Emin değilim ama. Emin değilim.
Yok ya şuradan attı işte. elli yönünde.
Nereden kanka?
Çok yakın attı. Ha atıyor.
Gitti.
Oh my god.
Basalım abi hemen. Madem bayıldı.
Yapıştır.
Nerede baydınız ya?
Vallahi ben görmedim ama işte
I need some
Nerede baydı?
gidiyoruz.
rune crystals.
Şurası mı?
Enemies ahead!
Buradan mı baydı?
Bura bura.
Hayır bir kill de bana gelsin ya.
Yukarıda mı lan hala?
Allah'ını seversen bir scope bırakın ya. Ha.
Aynen gördü gördü.
Ali abi aha, aha burada dur.
Eee gördüm.
Burada dur Ali abi.
Az daha gideydim lan.
Çok uzak mı durduk?
Tamam durduk.
Bayağı uzak abi.
Bayağı uzak durduk aynen.
Var mı?
Yok ya iyi. E, A V M'niz var ya işte sniper'ınız.
Kanka buradan sniper görmez ki orayı.
<laughs>
Lan nereye görmez dibindesin ya.
Ha. Ha burayı iki x'te bile görüyorum ben. Lan.
Anca şimdi görür yani geldiğin için.
Yedi bir tane headshot.
Baygın bir. Baygın iki.
Lan benim
Fena vurdum ya.
evin içindeki de çok yedi.
Aşırı kötü vurdum.
Nerede öbür adam ya?
Evin içinde Uğur Uğur gel.
Kulübede var mı? Cabbar.
Ananı sikeyim, kendimi yaktım.
A- Ali, Ali yanıma gelsene Ali.
Efendim. Dur bakayım neredesin?
Gelsene yanıma acil.
Geliyorum.
Evin içindeki ha öldü mü?
Geldim.
Tamam.
Gel sen gel.
Öldürdüm lan öldürdüm. Kesin bir
İçeri içeri.
Helal. La bunda A V M var la.
şey var orada.
Alın şunu.
Geldim.
Oha hepsi geldi. <laughs> Ali A V M istiyorum seni.
Oğlum bunda da var A V M. Alın bunu gelin.
Var mıymış? İyi.
Dur ben geliyorum.
Uğur onu da sen al.
Al mermisini de bırakıyorum.
Ses var. Beyler. Ha, tamam.
Nerede? Nerede lan Mıstık A V M?
Aa burada burada benim yanımda işte.
Kar doksan sekiz
Lan o, o la
I got
var.
oğlum o adam zaten ben
Mustafa
supplies.
öldürdüm lan.
sekiz x'in var mı Ali? Drop şurada.
İçeride
Aha araç geldi. Araç geldi. Toros geldi. Çekeyim buraya.
Nereye?
İndiler dört kişi. Gel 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 gel.
Tarif et.
Destek lütfen.
Buradayız abi buradayız buradayız yaklaşma. Dur abi dur abi. Adam mı var? Bombayı kim attı?
Ben atmadım.
adam var burada hala.
Adam var.
Aa adam adam geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Yürüyün lan lan. Bu Araplar onlar değil miydi lan? Bizim Türkler öldüren.
Bilmiyorum. Arkadaşlar burada aha. Bas bas. Bunun arkadaşı da vardır.
Bu yok bu direkt öldü.
Yok üst taraf temiz.
M yirmi dört varmış da burada. Kimse almamış.
Asıyor.
Ben şu drop'un oralardan şüpheleniyorum ama.
Drop'un orada değil de abi. Benim şüphelendiğim yer çok farklı aslında.
Ha, bir drop'a gideyim bakayım, şansımı deneyeyim.
Gördüm seni yılan. Lan arkadaş onu ben gördüydüm ya.
<laughs>
Almışlar bunu. Drop'u almışlar. Ah, elinize sağlık.
Ne yaparsan yap M V P gördüğün gibi.
<laughs>